Dosyalarda çok ağır bilgiler var herhalde. Yoksa bu kadar dosya bu kadar ağır olabilir mi ya? Benim çıktı vallahi. Ah. Ah.
Komiserim isterseniz üst kattaki bilgisayar odasına geçin. Bütün arşivimizi oraya aktardık.
Yok yok, ben böyle iyiyim.
Siz bilirsiniz.
Dünyada hiçbir şey elle ve gözle aramanın yerini tutamaz abicim. Mesela dünyanın en güzel şeylerinden biri ansiklopedide bir şey aramaktır. Niye? Çünkü mesela tam Çin Halk Cumhuriyeti'nin yüz ölçümüne bakacaksın. Hop bir çita resmine takılır gözün. Ondan sonra durup dururken çitanın saatte kaç kilometre hızla koştuğunu öğrenirsin. Ya da mesela piramitlere bakarken hop piranaları görürsün. Bu piranalar da ne kadar obur hayvanlardır ya. Hayır benim anlamadığım şey yani bunlar bu kadar inek, öküz falan yiyorlar. Hala bu kadarcıklar ya. Nerelerine gidiyor yedikleri bu kadar et anlamıyorum ya. Ya ben iki tane hamburger yesem hemen pırt göbeğim şişiveriyor. Şimdi göbek meselesine nereden geldik ya? Gözler. Her şeyi değiştirebilirsin Kral Efendi ama gözleri asla. Cem haklı galiba. Bu böyle olmayacak. Hangisi gerçek yüzün Kral Efendi? Bu mu? Yoksa bunlardan biri mi? Çok yakında öğreneceğiz.
Bunları da istemiştiniz komiserim.
Ha, sağ ol.
Bir de bu parmak izi karşılaştırmalarını getirdim. Bilgisayarda dağ evinde bulunan parmak izleriyle bizdeki bütün kayıtları karşılaştırdım.
Sonuç?
Aynı parmak izine sahip tam 12 kişi var.
Ve ne kadar garip ki hepsi de ölmüş kişiler.
Evet komiserim.
Birisi sabıka kayıtlarına girip onları değiştirmiş olmalı.
Ve aynı parmak izini ölmüş insanlarla eşleştirip kendisine yeni kimlikler edinmiş. Aynı şey gibi.
Hayalet gibi.
Haklısınız komiserim. Ben gidip diğer dosyaları getireyim.
Adın ne senin?
Zeynep komiserim.
Sağ ol Zeynep.
Efendim?
Zeynep yani.
Tamam komiserim.
Allah'ım bilerek mi yapıyorsun bunu bana ya? Şuraya bak, tam arabesk olduk ya. Aynı o şarkıdaki gibi. Bana her şey seni hatırlatıyor.
Komiserim, iyi misiniz?
İyiyim, sen nasılsın?
Biraz şaşkın diyebiliriz.
Unutma, kafanı çalıştırmanın en iyi yolu egzersiz yapmaktır.
Anlıyorum. Peki bunları sırtınıza mı koyayım, <laughs> masaya mı?
Ne?
Bunları diyorum.
Ha, pardon. Çok sağ ol, sana da zahmet oldu.
Rica ederim komiserim. Ben de sayenizde bayağı akıl egzersizi yapmış oldum komiserim.
Ne? Ha, anladım. Sakın kıpırdama.
Ne oldu komiserim?
Sakın kıpırdama.
Bu bir tatbikat falan mı komiserim?
Ne?
Yani ben okuldan yeni mezun oldum diye yapmıyorsunuz değil mi bunu?
Şimdi sana bir soru soracağım ama çok sakin ve ciddi cevap vereceksin.
Tamam komiserim.
Sen fareden korkar mısın?
Fare mi? Aa! Fare! Fare komiserim!
Demek ki korkarmışsın.
Aa, çok iğrenç. Komiserim! Komiserim tutun lütfen, çok iğrenç. Fare!
Cem, kolla beni.
Ne?
Aman canım, ağız alışkanlığı işte.
Komiserim! Komiserim yakalayabildiniz mi?
Hayır, kaçtı ama şimdilik.
Şimdilik mi?
Evet. Gel benimle, bir planım daha var. Sen arkadan dolaş.
Ne?
Bu bir tatbikat mı diye sormuyor muydun? Eğer başarılı olursan seni bizim şubeye aldırırım.
Başüstüne komiserim.
Sen git. Farenin dikkatini çekmeye çalış orada. Oyala, tamam mı?
Ne?
Hadi.
Başüstüne komiserim.
Hay! <laughs> Yakaladım. Ha, yakaladım.
Bravo komiserim. Bakın komiserim.
Çok sinirliyim. Çok sinirliyim. Sakin ol Memoli. Sakin ol. 1, 2. Sen kimleri yakaladın? Bir fareyi mi yakalayamayacaksın? 3, 4. Sakin ol.
Ay! Komiserim size su getirdim.
Aa, sağ ol.
Üzülmeyin, belki başka sefere yakalarsınız.
Bu kadar çevik ve atik bir fare bizden daha çok yaşamayı hak ediyor bence. Lefter Sönmez. Tarık Kurucu. Metin Sonay.
Selçuk Kapıcı, Tanju Demiröz, Can Arkın, Cemil Kaya.
Ne o komiserim? Kendinize futbol takımı mı kuruyorsunuz?
Ne?
Bu saydığınız isimler kulağıma futbolcu isimleri gibi geldi.
Futbolcu isimleri mi?
Evet. Neyse bunları da istemişsiniz.
Futbolcu isimleri.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.